Esselamu Aleyküm. Bugün miladi sekiz Kasım iki bin yirmi dört ve Hicri yedi Cemaziyelevvel bin dört yüz kırk altı Cuma günüdür. Bu cumamız ve her günümüz hakkımızda hayırlı olsun. Değerli kardeşlerim, hali hazırda dünya üzerinde yaşıyor oluşumuz ne kadar hakikat ve gerçekse, ölüm ve sonsuz ahiret hayatı da o kadar gerçek ve hakikattir. Varoluşumuzun bir gayesi ve bir hikmeti vardır. O da yaratıcıya kulluktur. Zira insanoğlu başıboş ve sorumsuz olarak yaratılmamıştır. Yüce Allah Celle Celaluhu ölümü ve hayatı hangimizin daha güzel ve hayırlı işler yapacağını imtihan için yaratmış, dünyada bize sayılamayacak kadar nimetler bahşetmiştir. Nitekim bir ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz o istediğiniz şeylerin hepsinden size verdi. Allah, eğer Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışsanız sayamazsınız buyurarak bu nimetlerin karşılığında kendisine şükretmemizi, emirlerine itaat edip yasaklarından sakınmamızı istemektedir. Ancak insanoğlu zaman zaman bu nimetlerden habersizmiş gibi yaşayıp varlık nedenini, yaratılış gayesini unutabilmekte, ihmal etmekte, gaflete hatta hiyanete düşmekte, dünyanın cazibesine kapılıp Allah'ın emirlerine sırtını dönebilmektedir. Dünyada her canlının belli bir yaşam süresi, hayatı vardır. Eceli gelen her canlı ölecektir. Hayata gözlerini açan, her başlangıcı olanın mutlaka bir sonu da olacaktır. Takvimlerimizden kopardığımız her bir yaprak bize takdir edilmiş olanı, ömür sermayesini azalma, azaltmaktadır. Hayat anlamsız bir varoluş olmadığı gibi ölüm de sonu yokluk olan bir yok oluş değildir. Aksine hayat hayırlı işler alanı, ölüm ise bu işlerin mükafat ya da ceza olarak karşılığını bulacağımız ahirete geçişi sağlayan bir dönüm noktasıdır. Hidayet rehberimiz Kur'an-ı Kerim'de, ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes yarın için önceden ne göndermiş olduğuna baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır buyurarak bu hakikate dikkat çekilmiştir.
Ağzımızdan çıkan her söz, iyi veya kötü yaptığımız her iş, yazıcı melekler tarafından, kiramen katibin melekleri tarafından kaydedilmektedir. Bu bağlamda ahirette söylem ve eylerim, eylemlerimizle yüzleşeceğiz. Hakkın hakimiyeti ve adaleti için çalışanlar bunların mükafatını göreceği gibi, kötülük ve haksızlık için çalışanlar, zulmedenler ve zalimlerle bir olanlar ya da meyledenler bunların cezasını göreceklerdir. Ahiret bilinci işte tam bu noktada Müslümana güç ve kuvvet verir. Kehf suresinde Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. O gün herkesin amel defteri ortaya konmuştur. Suçluların amel defterlerinden korktuklarını görürsün. Eyvah! Bu nasıl deftermiş ki büyük küçük hiçbir şey bırakmadan hepsini saymış, dökmüş derler. Onlar bu defterlerde bütün yaptıklarını hazır bulmuşlardır. Senin Rabbin hiç kimseye haksızlık etmez. Ahirete inanmak imanın esaslarındandır. Kul mutlaka hesaba çekileceği şuuruyla ölüm sonrası için çalışmalıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, akıllı kimse nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışandır. Aciz kişi ise nefsinin arzu ve isteklerine uyan ve buna rağmen hala Allah'tan iyilik temenni edendir diye buyurmuştur. Ölümün ne zaman kapımızı çalacağını bilmediğimiz bu dünyada hesabını veremeyeceğimiz şeylerin ardına düşmekten Rabbimiz bizi korusun. Vefasızlıktan, ahiret şuurunu kaybedip makam, mansıp, dünyalık, konfor ve rahatlık gafletine, hatta ihanetine kapılarak hüsrana uğramaktan ve pişmanlık ateşine düşmekten Yüce Rabbimiz muhafaza eylesin. Yüce Rabbimiz kendi rızası istikametinde yaşayıp rızasını kazanmış olarak imanla bu dünyadan göç etmeyi, hesaba çekilmeden önce kendini hesaba çekenlerden olmayı nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.